Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. bir milyon gün hayatta kalmaya çalışacağız. Evet, biraz fazla gelmiş olabilir şu anda bunu söyleyince. Bir önceki videoda milyonlarca blok ilerleyip dünyanın sonuna ulaşmaya çalışmıştık. Bu sefer de milyonlarca gün hayatta kalacağız ve bakalım Minecraft dünyası nasıl evrimleşecek. Ve tabii ki bizim özel güçlerimiz olacak bunu yapmamıza yardımcı olması için. Çünkü eğer bir milyon gün hayatta kalmaya çalışsak bir Minecraft günü kaç saat bir yarım on dakika olsa bir milyon gün çarpı on dakika çok dakika. O yüzden birazcık yardım alacağız. Ama eğer daha fazla Minecraft ama videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarına kadar bir milyon gün hayatta kalmazsa kanalı kapatıyorum. Hadi başlayalım. Şu anda gerçekten hiçbir şeyimiz yok ve sanırım ilk günü geçirmemiz gerekiyor. Ve bir dükkan portalımız var ama bu dükkan portalını kullanmamız için daha bir gün bile geçirmedik. O yüzden biz bir günümüzü bir geçirelim. Bir odunlarımızı toplayıp küçük ve güvenli bir ev yapmamız gerekiyor. Bir şey diyeceğim, tam da bir dağın yanındayız. En güzel ev nereye yapılır? Dağın içine yapılır. En kolay ev. Şuradan bir delik açsam kendime. Crafting table'ımızda kapımız olsa. Bence evimiz gayet güzel oldu. Peki geceyi geçirmemize yardımcı olacak koyun var mıdır acaba etrafta? Bir tane bulduk. Başıboş duruyor burada tek başına. Ailen nerede senin? Senin ailenin e, yünlerini alacağım. Yani katledeceğim onları. Oo, burada fena bir mağara var. Oo, fena bir aile buldum. Çok özür dilerim. Tamam, gerinizi hayatta bırakıyorum. Sadece üç tane yün lazım bana. Bu kıyamı da unutmayın. Hmm, güneş burada. Daha batmasına var birazcık. Evim nerede? Canım evim, güzel evim. Burası kapımız. Uyumaya hazırım. Sanırım şu anda uyuyabiliyor olmamız gerekiyor. Evet. Sana da tatlı rüyalar. Ve evet, bir gün geçmiş olarak görebiliyoruz oyunda şu anda. Portalımızı açıyoruz ve... Oha! Bunlar açıldı bu sefer. Hadi girelim. Yine güzel bir mekandayız. Buraya geçiyorum şimdilik ve bu köşeden başlıyoruz. En rahat yatak bir gün. Sonra on gün. Sonra elli beş yüz diye gidiyor. İlk eşyamızı alalım. En rahat yatak. Bir günümüzü geri aldı. Sanırım sıfırdan başlıyoruz oyuna. Bu yatak da çok havalı bir şeye benziyor ha. Bu yatak benim evime çok yakışır biliyor musunuz? Upgrade. Eski yatağımızı alıyoruz. Yeni yatağımızı koyuyoruz. Uuu, bu ne böyle? Sığmadı lan buraya. Dur genişletelim. Biraz fa- Bu yatak bayağı büyük bu arada. Ben bunu buraya sığdıracağım. Evimizde küçük modifiyeler yapmamız gerekecek. Evimizi genişlettik. Yine ucu ucuna sığıyor yatağımız buraya. Ama deneme vakti geldi. Ne oluyor? Şu an uyudum ve bir gün geçti. Bir şey diyeceğim. Şuraya bir cam yapacağım. Ya bu yatak biraz fazla büyük arkadaşlar ya. Tamam, bu camdan şu anda görebiliyor olmamız gerekiyor. Ve gece oluyor biz uyurken, tekrardan gündüz oluyor. Böyle böyle gün kasabiliyoruz başlangıç olarak. Bu yatak çok iyiymiş. Bildiğin zamanda yolculuk yapıyoruz. Ben bu yatağı kendime istiyorum gerçekte. Şimdiden Minecraft'ta on gün geçirdik bile. on bir gün hatta. O zaman gidip yeni eşyamızı alabiliriz. Hipnotik saat. Alalım bakalım.
Bu saat zamanı atlamanda yardımcı olabilir ama dikkatli ol çünkü daha çok acıktırabilir. Eyvah, bizim yemeğimiz yok ki. Bastım bir kere. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Yardım et. Oha. Bize açlık veriyor. Zamanda yolculuğun dezavantajı bu olabilir bu arada. Bir şey diyeceğim, ben bu yatağı bu eve yakıştıramıyorum. Ben bu yatağımı geri alıyorum. Kendime minik tatlı bir ev yapacağım. Birazcık odun lazım ve burada hiç odun yok, çok üzücü. Ama yemek var. Katray, ne haber? Biliyorum sizi katletmeyeceğimi söylemiştim ama yemeğinize ihtiyacım çıktı. Çok acil. Ama yünlerinizi bağışlarım. Bence evimizi buraya yapabiliriz. Bloklarım görünmez oldu. Evet, çoğunlukla evimiz tamam bence. Şunları da... Allah, kıramadık. Basit, tatlı, bir yandan da çirkin bir ev olmuş olabilir. Ee, bayağı çirkin bir ev olmuş olabilir bu arada. Bu ne lan böyle? Ama daha fazla odunumuz yok. Biraz var. Kapımızı da koyduk. Artık evimizin kapısı da var. Camları da var etrafında bir yerlerde. Bunları evimize koyalım. İlk olarak yatağımız evin tamamını kaplıyor. <laughs> Tam ortasına koysak. Tam da ortasına gelmiyor. Tamam, sıkıntı yok. Buraya da bunları koyarız. Burada yemeklerimiz pişmeye devam etsin. Çünkü bunlar bize lazım. Hipnotik saatimizle beraber zamanı akıt, akıtacağız, akıtacağız. Fena gideceğiz. Bir milyon gün geçireceğiz. Olduğum yerde durursam daha az acıkırım diye düşünüyorum. Aynı anda bir de uyusam ne olur? Her şey aynı anda. Komboluyorum şu anda. Yatak az veriyor. Yatak bir gün geçiriyor sadece. Saatimiz daha iyi. Saat bunu yapıyorsa kim bilir bir sonraki eşyalar bize nasıl şeyler yapacak. Açlıktan ölmeyiz, sıkıntı yok, devam. Ve bir de bizim açlığımızı gidermeyecek bir eşyamız olursa var ya, çok iyi olabilir gerçekten. Ve bunları pişirelim. Bunlar da pişiyorken biz dükkanımıza gidelim. Dükkanımızdan sıradaki eşyamız olan çiftlik sezonunu alalım bence. Bu ne lan, iğrenç incecik bir balta. Kısacık bir de. Baksana elimde minicik kaldı. Ne yapıyor anlamadım. Bayağı günümüz yükseldi. Çiftçilik sezonu. Bizim bununla beraber ekin büyütüyor. Bizim bununla beraber ekin falan büyütüyor olabiliriz bu arada. Kısa bir süreliğine evimi terk ediyorum çünkü denemek istediğim bir şey var. Köy sayesinde belki açlık sorunumuzu tamamen gidebilir, giderebiliriz. Nerede sizin tarımlarınız? Tak! <gasps> Evet, işe yarıyor. Zaman geçtikçe bunlar da büyüyor. Bunu evde kendim de yapabilirdim. Yani sonra gidip ben bir de bunları ekersem tekrar büyüyecekler. Ve üstüne bayağı zaman ilerliyor. Ama şunları da toplayabiliriz. Domuzlar, burayı açıyorum. Kaçın. Özgürsünüz. Evet, şu anda yemek sorunumuz kalmadı sanırım. Çiftlik sezonuyla beraber birazcık daha gün atlayalım. Sanırım beş yüz gün geçirmemiz gerekiyordu. beş yüz güne ulaşınca bir portala tekrar girelim de bir bakalım ne alabiliyoruz. Ben geldim.
Zaman dokusu. Zamanın kendisini alacağız galiba. Alalım bakalım. Alaaddin'in alısına benziyor ama hadi bakalım. Güvenemedim. Bakalım ne oluyor? Ne oluyor lan? Oha baya oha! Ne oluyor? beş yüz elli dokuz. Etrafımızdaki her şey toprağa dönüştü. Bunu elmasın yanında kullanmamamız gerekiyor galiba. Gördün mü lan köylü, seni toprağa çevireyim mi? Sen toprak olur musun lan? Toprak ol. Olmuyor. Golem sinirlenmiş olabilir bana birazcık. Lan çocuk al halı binersin. Tamam, bunu kendi evimizde kullanmayalım çünkü evimiz toprağa dönüşür ve bizim evimiz fazla güzel. Tamam, bir sonrakinde neyimiz var bakalım. iki bin beş yüz gerekiyormuş, ben geri gidiyorum. Birazcık daha evimizden uzakta zaman geçirelim o zaman. Oğlum çok güzel olmuş. Evimizin kafasında bir şapka varmış gibi gözüküyor bu arada. Değil mi Tavuk Bey? Oğlum bunlar çok korkunç, ruh partikülleri falan var burada ya. Neyse bunu basalım. Üstüne bir de hipnotik saat basalım. Böyle bir kafamız güzel oldu. Başımız dönüyor. Her şeyle beraber komboladık bunu. Ve yeteri kadar gün geçirmiş olduk bir sonraki eşyamız için. Neymiş bu? Zaman yolcusu sandık. Dur tahmin edeyim. İkiye katlayacak bizim bütün kazan geçirdiğimiz günleri. Hepimiz biliyoruz artık bu sandıkların ne işe yaradığını. Uuu, yağmur da yağıyor. Zamanı bir geçirelim de yağmuru geçsin. Olur mu öyle? Öyle bir taktiğimiz var mı bizim? Ee, normal yatakla geçirelim. Yapamıyoruz. Bu yatakla geç... Bu yatak değildi. Yanlış şeye tıkladım. Sandık da koyuyorum o zaman. Sandık açıldı. Atladığınız gün sayısı iki katına çıkarılacak. Sandığa sağ tıklayarak zaman yolculuğu yapabilirsiniz. Harbi mi? Gel bakayım. Dur, önce bir yatayım. Bunda yatsam yağmur geçer mi? Yağmur hariç her şey geçiyor. Dur dur, yerinde dur. Karşında Enes Batur. Tıkladım. Zaman. Ben içine girmem gerekmiyor mu? Zamanın dışında kaldım. Bayağı gün geçirdik bu arada, sandığımız sağ olsun. Şuralarda birazcık daha bunu spamlasam iki kere, üç kere. Ne olur? Üstüne bir de sandığım nerede? Sana da basayım. Sonra, sonra üç kere bastım. Sonra buna bastım. Sonra bir daha buna bastım. Bir şeyler oluyor. Fena uçuyoruz şu anda. Çok gün geçirdik bir anda. Bakalım bir sonraki eşyamız için kaç gün geçirmemiz gerekiyordu? on bin. Orta çağ zamanları mı? Gel sandığım gidelim. Şu anlık fakiriz. Ama bu çok uzun sürmeyecek. Zaman ileriye aksın. Oğlum bak sandık, eğer yanlış bir şey yaparsan seni taciye çeviririm ha. Evet, on bin gün geçirdik şu anda. Çok kolaymış, insanlar Minecraft'ta yüz gün hardcore yaptım falan diye şey yapıyorlar. Oğlum ben on bin gün geçirdim, kolay oldu lan. Gel sandıkçım, gel Taci. Orta çağ zamanları alalım bakalım. Alamadım, aldım. Hiçbir şey yazmıyor. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Sağa tıkladım. Gitti eşyamız. Benim bir sürü canım şeyim oldu. Ne oldu? on yirmi bin. Ee, gerçekten bir orta çağ köyüne ışınladı. Merhaba şövalye köylü. Aa, ne güzel lan burası. Demir set falan veriyorlar. Çekil lan. Beni sinirlendirirsen tüm köyü yakarım. Evlere bakalım o zaman. Oo, çok değişik. Minecraft'ta on sekiz bin gün hayatta kalınca galiba böyle bir köye denk geliyorsunuz. Sandıklar niye boş? Bu sandık niye boş? Kırarım lan yatağınızı.
Oğlum hiç kimsenin sandığında hiçbir şey yok mu gerçekten ya? Ben de sandım zengin olacağım, bir şey olacağım sandım ya. Neyse bakalım bütün evlere yine, belki değişik bir şeyler vardır. Bizi buraya boşuna getirmiş olamaz. Şuna bakayım. Yok. Şövalyeler varsa bir kral da olması gerekiyor diye düşünüyorum. Oh, cennete geldik. Bir sürü yemek var. <laughs> Artık bunlar benim. Oğlum baksana buraya. Burada bir sağ tıklasam. Hepsi zaten olmuş ama birazcık daha da iyi olsunlar. Oha, bu ev çok iyi bir eve benziyor. Gel sandığım benim. Köyün tam ortasında bir en büyük bina hangi bina? O binaya girmek istiyorum. Şurası olabilir bak. Sanki şu bina ya benim büyük bina. Burası ne bu? Burayı mı koruyorsunuz lan siz? Kralınız nerede? Artık kralınız benim. <laughs> Tahtalarınızı buldum. Hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Nasıl bir dünyada yaşıyorsunuz ya? Bunu alırım. Bunu artık ben şövalyeyim. Ben, ben de sizlerim. Sizlerim ben. Ha. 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 Bu ne işe yarıyor? <laughs> Hiçbir işe yaramıyor mu gerçekten? Beni evime götürsün bari, bir şey olsun. Tamam o zaman bunu aldık. Şimdi bizim yirmi beş bin gün geçirmemiz gerekiyor ve eğlenceye alacağız. Ve bizim daha çok yolumuz var. Bu orta çağ bizi hiçbir işimize yaramadı. Gerçi bizi bayağı bir gün geçirtti ama onun haricinde bize temelli kullanabileceğimiz bir eşya vermedi. Ee, burası benim evim değil. Benim evime ne oldu? Ee, orta çağ şeyin yan etkisi mi? Bu ne lan böyle? Evim eskimiş püskümüş. Sen mi yaptın? He, zaman ileriye aksın deyince böyle mi oluyor lan? Evimi kim taşıdı? Dur burada bunu kullanmayayım bari gün geçireyim. Ama yani evimi bu hale getiren gerçekten kalbimi kırdı şu anda. Etrafta her yerde çiçek var. Benim evimin etrafındakiler kurumuş. Zamanda yolculuğun yan etkisi bu olabilir arkadaşlar. Bak şimdi şuna basacağım. Sonra buna spamlayacağım böyle. Hiçbir işe yaramadı. Buna spamlıyorum o zaman. Götür beni, zamanla ileriye götür artık. Eyvah. Eyvah. Bozacağız, zamanı bozacağız. Ben gitmem gerekiyor benim buradan. Eğlence. Alalım bakalım ve eğlenelim. Değil mi? Bak çok komik bir gülücüğümüz var artık, eğlenebiliriz. Peki bu ne işe yarıyor? Oh! Ne oluyor? Öleceğim mi? Bir şey diyeceğim, harbi çok <laughs> eğlenceliydi bu. Ben bir daha istiyorum. <laughs> Çok güzel. Oha! Aşırı eğlenceli gerçekten. Oha, böyle bir şey hiç beklemiyordum bu arada. Moblar doğmuş ama hiç sorun değil. Çünkü ben burada değilim bile. <laughs> Gidemedim. Heh, sıkıntı yok. Gittim. Oha çok iyi. Elitra'dan on beş kat daha eğlenceli. Bak on kat değil on beş kat. elli bin gün geçirmemiz gerekiyor. Bununla beraber çok zor olmaz. Çünkü bu çok eğlenceli ve zaman çok hızlı akıyor bunun sayesinde. Sabaha kadar bununla oynayabilirim bu arada gerçekten. Uçur beni. Ha dur, yere ayağımızın değmesi gerekiyor galiba. Şuraya gideceğim. Çok iyi ya. Havadayken zaman geçiyor bildiğin. Hop. Ah be, ağaca oturamadım. Şöyle. Evimize geri çıkalım bari. Bak tam şu bloğa düşmeye çalışacağım. Şuraya nişan alacağım. Aa, yakındı. Çok yakın. Merhaba, görüşürüz. Ben gidiyorum. Bye. Aa, çok iyi lan. Gerçekten zaman makinemiz var. Hangisi çalıştırıyor acaba? Bu değil. Bu değil. Bu. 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 Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil.
Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Oğlum ha elli bin tane düğme koymuşlar. Ben bunu nasıl çalıştırayım? Dışarı çıkarsam geri girebilir miyim? Oo, çok havalı bir zaman makinemiz var artık. Ben buradan bir gireyim. Bence bu düğme. Hadi bakalım, tıkladım. Ve evet, bu düğmeymiş. Uç, oha. Oha, bir milyonu geçtik lan. Ee, bizi bir yere ışınladı. Ya da bizi bir yere ışınlamadı. Olduğumuz yer bu halde gelişti galiba. Bu da olabilir. Bana bir şey saldırıyor şu anda. Bir şey diyeceğim. Benim evim buradaydı ve bu ev gelişti mi? Bunlar ne böyle? Ben hızlandırıcımla beraber sizi öldürürüm ki. Uzak durun benden. Benden uzak durun. Geliyorlar. Uzak durun. Başım ağrıyor. Bunlar da dönüyor. Git. Tamam, iyi iyi, eşyamız çok güçlü. Beni duyamıyor olabilirsiniz şu anda. Ben de sizi duyamıyorum, merak etmeyin. Ne oldu? Oha! Blaze var. Oğlum bunlar hep evrimleşmiş şeyler mi? Bu işe yarıyor mu? Bu işe yaramıyor. Ee, zaman taşı atayım sana. Sonra şöyle yapayım. Bu işe yaramıyor. Bunu kullanacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sadece bir blaze. Sadece bir blaze. Korkmamıza hiç gerek yok. Bir tane daha vardı şurada, onu da keselim. Oğlum bu şehire ne olmuş? Aa, burası bizim geldiğimiz yer lan. Yo, evet, bu bizim diğer şehir. Bu ne hale gelmiş bu şehir? Sen öl bakayım. Vay be. Gerçekten zamanda uzun bir yolculuk yapmışız. Ama sanırım burada başka bizim ihtiyacımız olan veya bize saldırabilecek bir şey kalmadı. Ben o yüzden gidiyorum arkadaşlar. Ve son eşyamız olan kara delik zaman genleşmesi alacağız. Genleşmesi ne demek lan? Bana yardım edin arkadaşlar, ben pek bilmem. Alamıyorum bunu. Çok ağır galiba. Bu, bu çok tehlikeli bir şeye benziyor bu arada. O zaman bu kara deliği bu şehrin ortasında kullanabiliriz. Ne olabilir ki? Alt tarafı bir kara delik, minicik bir şey oğlum. Yani ne, ne yapabilir ki? Zaman makinemizi de içine alsın götürsün diyorum ben. Bak tam tam şu beyaz bloğun üstüne koydum ve kaçtım. Koydum ve kaçtım. Oha! O ne? Gerçekten oha, etrafındaki her şeyi emiyor. Her şeyi alıyor etrafındaki. Beni almasın da ben başka bir şey istemiyorum. Beni, beni almasın. Ee, bu ne yapacak? Bu blok emdikçe büyüyor mu şu anda? Bu tüm şehri emecek mi yoksa? Bir şey diyeceğim. Her zaman merak etmişimdir. Bir kara deliğin içine girersek ne olur diye. Gelin deneyelim. Hep beraber. Ah. Lan! İskelet ejderha ölmüş lan bu ejderha. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz gündeyiz şu anda. Ben... Kara delik var burada. Kara delik ejderhaya gidiyor. İzliyor musun sandık? Gel. Gel ben, bunu izle. Taci. Taci. Kara delik ejderhaya gidiyor. Baya yavaş gidiyor ama. Hani. Baya yavaş gidiyor. Oğlum ejderha yaşlanmış. Uçamıyor lan artık. Olduğu yerde kalmış lan bu ejderha. Ve bu kara delik bu ejderhaya tek atar tabii ki de.
Oğlum burası nasıl bir end lan? Ben çözemedim. Ama ejderhayı yendik bir şekilde. Üstüne bir de Minecraft'ta milyonlarca gün hayatta kaldık. Çok sorgulamayın aslında, milyonlarca gün değil de milyonlarca gün hayatta kaldık. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.